Diyor bilmem ne. Daha sonra e, niye böyle yapıyorsun, öyle değil miydi? Bu, bu kim? Bu kim bu arkadaşlar? Bu arkadaş kim?
Kim Funda?
Guesedella. Kim bu?
Quesadilla bizim yanımızda duran bir arkadaş ama ben şeyini bilmiyorum.
E niye böyle yapıyor? Söylediklerimde bir yanlış mı var? Yok, vallahi yok.
Hayır, bence onu, onu eleştiriyordur.
Neyse dur ben devam edeyim. Ha, olabilir, tamam. So- söylediğimde bir yanlış varsa yukarıya çıkın, hayır öyle değildi deyin ha. Söyleyin yani. Sen yalan söylüyorsun. Bu böyle değildi. Bu böyle oldu. Kemal. Amına kodumun Recep Bülbül müydü? Ne bülbüldü? Tipini siktim. Sen de oradaydın. O Volkan da oradaydı. Hepiniz oradaydınız. Hani diyor ya hepiniz oradaydınız. Daha sonra e, gittim odaya, dedim Nevabit dedim, hayırdır dedim, küçük Emrah'a bağlamışsın dedim, başlamışsın dilenmeye. Dedim e, kim dedim seni dedim ortaya saldı dedim. Bana dedi ki senin dedi ba- ö- babam rahmetli olmuş benim. Dedi ki senin babanın amına korum, babanın mezarını bilmem ne. Sonra döndü dedi ki senin dedi oğlunun babasının amına korum. Oğlumu kattı. Ulan hani omurga, pezevengin evladı. Hani milletin değerlerine küfür et- etmişlerdi de senin götün ondan kalkmıştı. Yo, senin götün bayağı bildiğin yarrak istemiş.
Kim dedi sana bu kelimeleri? Kim dedi sana?
Nevabit ya.
Allah senin belanı ver.
Nevabit ya.
İt seni şerefsiz. Piç.
Sonra sonra eee, şeye yalvardı. Bu nedir o Volkan'a, Kemal'e yal ulan Kemal'e kadar düşmüş bir adamsın oğlum sen. Kemal'e kadar düşmüş bir adamsın.
O Kemal'e dedikodu olsun Funda. Kemal'e münafıklık olsun, dedikodu olsun.
Hı. Biliyorum o orospu çocuğunu canım, biliyorum, bana anlatmana gerek yok. Zamanında onun anasını sikecektim. Bu Ersin rica etti, Ersin. Zamanında onu da o kayıktan geçirecektim ben. Bir saniye arkadaşlar. Sonra arkadaşlar millete böyle yalvardı, yakardı. Ee, Volkan'ı yaladı yuttu, Kemal'i yaladı yuttu. Her zamanki Nevabit. Beni odadan attılar. Sen şimdi sonra daha sonra bir oda daha açtılar. Ee, bana odayı atıyorlar. Sonra bir gittim bir baktım. Ula Allah'ım ya Rabbim. Şey e, Nevabit orada çıkmış oraya. İşte oda dur bir dakika, oda sahibi kimdi? Bakacağım.
Oda sahibi kimdi, kimdi, kimdi? Bekleyin arkadaşlar. Yanlış bir şey söylüyorum. Yardımcı Kemal. Ben beni odaya çağırdılar, ben gitmedim. Ee, sonra onu odada görünce gittim. Odaya gittim, bir baktım şey orada, e, Nevabit orada kendi mahkemeye, bir mahkemeye hazırlanıyor. Bir mahkemeye çıkacak. Hemen koştum gittim. Gitmez olur muyum? Anında damlarım. Sonra e, Nevabit'in bu omurgasının, o, o aradığı omurga var ya, onun yalan olduğunu anlatmaya başladım. Dedim ki sen odada böyle yaptın. Oradan tutmuş diyor ki Betty, Betty, Betty bu kadın kılıçla seni doğramak istiyordu Betty. Niye? Betty yardımcı. Olur ya Betty'nin aklına gelir beni atar diye. Betty'ye dedim ki mesajda yazdım ona. Dedim sana söylediğim hiçbir şeye pişman değilim. Ulan sen öyle mi zannettin? Ya Betty'cim ben sana bunu söyledim ama özür dilerim falan. Oğlum bu sensin. Ben olur muyum? Ben olur muyum? Dedim evet doğru. Doğru. Betty yanlıyor orada. Sonra dayanamadı. Ben anlatmaya başlayınca o oradaki millet ne omurgasız, ne namussuz, ne orospu evladı olduğunu anlay- anladı. Biliyordu anlayacağını. Kaçtı oradan hemen. Sonra gene Volkan'a yıkama yağlama yaptı. Odayı kapattırdı. Orada da konuşamadım. Ben açmayacaktım bak, Allah var.
Bir şey soracağım, eee, Funda özür dilerim.
Ee, biz Habil abi...
Sen neden gidiyorsun peki bu itlerin yanına?
Kız ben gitmedim, ne anlatamıyor muyum?
E, demin
Onu orada ben gitmedim. Onu orada görünce gittim.
E, işte ben de onu soruyorum.
O ben o Hayır gitmez olur muyum ya?
Sen
Orada bana söylüyorlar, yapmadı etmedi diyorlar ya. Küfür etmedi diyor ya orada. Kemal, Kemal denen pezevenk. Orada inkar ediyorlar ya. Benim şahitlerim var oğlum. Şahitlerim var. Ondan sonra neyse o da kapandı. Biz kendi aramızda konuşacaktık. Konuştuk Habil abiyle. Kendisiyle de konuştuk. Dedik ki bak Habil abi onu odadan ben istesem de atmaz. Ben desem de Habil abi bunu bu odadan
Yani iyice takmış ya, yanaşmalı, kendine iyice yara eee, yakıştırmış ya. Her neyse Ece diye bir kıza ondan sonra geliyor diyor ki, e, diyor senin bende yazışmaların var. Onları da yayınlayayım mı diyor. Size yüzsüz chat öğreteceğiz, iftira chat öğreteceğiz diye. Sana bunu söylüyor ve sen hâlâ utanmadan rezil Nevabit bunlarla konuşabi çünkü sen rezilsin.
Nerede
Şey, ha ben o konuya da bir geleyim. O konuya da bir geleyim.
Yanaşma yanaşma olabileceği nerede birisi var Funda? Beti, Ayhan.
E, tabii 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 tabii. O ya benim köpeğimi bana mı anlatıyorsun?
Sürekli.
Şey Sahra. Benim köpeğimi bana mı anlatıyorsun? Benim köpeğimi bana anlatma. Ben köpeğimi iyi tanırım. İnsan köpeğini tanımaz mı? Sen kedinin huyunu suyunu bilmiyor musun? Sen kedinin nerede kime tırmık atacağını bilmiyor musun? Ben de köpeğimi tanıyorum. O benim köpeğim ya. Ben köpeğimi tanımaz mıyım? Ne? Ha o konuya geleceğim. Şimdi bir gün arkadaşlar burada birileri, bir eski eski bir arkadaşım dedi ki bana e, ya seninle konuşa bir gene bir kavganın ortasındayız. Dediler ki bana sen
Vermedi köpek. İzin vermedi köpek. Sen Beti'nin odasına gidiyorsun, o başlık
ha Sahra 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 bunda da ben sana demedim mi? O adam dedim beni iyi de konuşsa kötü de konuşsa gitme ya dedim. Doğru mu?
E evet de onu böyle anlatmıyor ama.
E ona da bak ona da aynısını söyledim. Sen gitmişsin bütün odalara gitmişsin. Sen Beste'nin yanına gitmişsin. Ya ben Beste'nin yanına gittim ama hele sor niye gittin? Benle o şeydik ha Kemal Sunal bir de Şener Şen. Hani diyor ya ay şey öbürü ya her neyse adını unuttum. Yaptım ama niye yaptım? Yapmayaydın. Ta- sana bir kere bile niye gittin dedim mi? Demedim demem de. Gittim bile. Sana hesap bile sorma. Senin odanda var lan hepsi silmemişsin bile. Hepsi, hepsi senin odanda duruyor.
Sen gidiyorsun, o, ııı, Funda'ya tara- eee, neyse küfürlü resimleriyle beraber yukarı yapıştırıyor o orospu. Ya öyle deme Funda benim arkadaşım. Biz Sahra'yı bitirmek için şu an buradayız. Öyle deme. Bak böyle dersen aşağı inerim Beti'cim. Ne var? Gel yardımcı ol, tamam öyle demeyeyim. Gel yardımcı ol öyle o Top Gayhan, FETÖ'cü Gayhan şey açtığı zaman senin yanında söyledi lan. Senin yanında. Ulan şerefsiz ben oda açtım. Funda sen